Bugün Temu'dan yaptığım küçük çaplı, aslında pek de küçük değil ama ilk etapta nasıl gelecek diye merak ettiğim bir alışveriş yaptım. Şöyle bir pakette geldiler. İçerisinde küçük küçük sanırsam bir beş altı parça var diye biliyorum. Şöyle bir kontrollerini gerçekleştirdim. Pille çalışanlar vardı. Maalesef ki o pilleri bulmak da harbiden çok zor oldu. Yani internetten sipariş vermek harici pil bulmak da ayrı bir zorluyor. Böyle bir pakette geldiler. Bugün bunları açacağız. Nasıl çıkacaklar, nasıl bir performans verecekler merak ediyorum açıkçası. Hemen başlayalım. Baştan çıkarmaya başlayalım. Evet. İlk başta gerçekten güzel bir ürün geldi. Şöyle bir kutumuz var. Tabii gelirken kutusuna artık bir şeyler olmuş. Çin'den gelirken. Bu kadar yol geldi. Bu kadar normal. Sağlam çıkması bizim için yeterli. Tabii bantlar falan var ama bantların bazıları açılmış. Kutuların neredeyse tamamı açılmış bir şekilde geldi. Evet, kutumuz bu. İçerisinden çıkarttık. Ve teknemiz böyle bir kutuda. Şuradan açıyorum. Bu aslında hep kısa videolarda gördüğüm veya işte Temu'nun kendisinin de sürekli önerilenlerde önerdiği bir R C tekne ama mini bir R C tekne diyelim. Eğlence amaçlı, hobi amaçlı diyebiliriz. Şöyle bir kumandası var. Kalitesi e işte. Açıkçası o kötü plastik kokusu olur ya, o yok. Görünüşü kötü gibi gösteriyor ama kalitesi de gerçekten o kadar kötü değil. Eskiden oynadığımız o ucuz kumandalı arabalar gibi değil. Kalitesi güzel yani, güzel hissettiriyor. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Teknemiz burada. İçinden kağıdı var. Başka da bir şey yok. Kağıt da full Çince zaten. Kutuyu şöyle bırakalım. Evet, teknemiz bu ve açıkçası plastik kalitesi beklediğimden çok daha güzel. Ya görünüşlerinde plastik kaliteleri kötü görünüyor olabilir ama hissiyatı gerçekten kötü değil. Arkasında iki adet pervanemiz var. Bunlar iki adet motora bağlı. Motorlar acaba ayrı ayrı mı çalışıyor, tek mi? Tek çalışırsa sıkıntı. Altını incelediğimde iki tane şurada bakın sensör gibi uzanan demir çubuklarımız var. Bunlar galiba şey, teknenin su dışında çalışmaması için. Yani sadece suya temas ettiğinde çalışıyor diye biliyorum. Ama inşallah pilimiz vardır. Şuradan açmayı deneyelim. Tabii ki ürünleri almadan önce araştırdım. Videoda rahat tanıtabilmek için. Şöyle kapağını çıkarıyoruz. Bu kapağı çıkardıktan sonra şurada galiba pillerimizi takabileceğimiz alan var. Ben iki pil diye biliyorum ama yani pil, pille de çalışmasın bu ya. Yani şunu yapıyorsanız bir tane batarya koyun. Batarya çıkarıp şarj edebilelim en azından. Sürekli pil mi almaya uğraşacağız? O üç pilliymiş. Kapağımız burada. Kapağımızın da altında şöyle gördüğünüz gibi bir plastik var sanırım su geçirmemesi için. Şöyle pillerimiz var. Da kumandaya kaç pil gerekiyor? Piller bu arada çok kaliteli piller değil. Sırf videoda artık çalıştırmak için ayarladığım piller. Buna böyle Duracell falan kaliteli piller takıldı mı belli bir süre idare eder gibi. üç, beş. beş pil gerekiyor. beşinci pilimiz de burada şimdi. Birinci pilimi şöyle takıyorum. İçerisine taktım. İkinci pilimi alıyorum. Şuraya takıyorum. Taktım. Üçüncü pili de şöyle taktım. Artık burayla işimiz bitti. Bunu kapatıyorum.
Tabi burada vidalarını falan iyice sıkın ki su geçirmesin. Yani bunu aslında kendim uğraşsam çok da uğraşmama da gerek yok aslında. Şarj edilebilir bir sistem yapabilirim buraya. En kötü kısa videolarda hallederiz. Ya ben bu tarz pille çalışan şeyleri sevmiyorum. Ben pili sevmiyorum daha doğrusu. Yani bunu artık şarj etmelik bir yer yapın yani. Bu zor bir şey değil. Geçmeli bir şarj olabilirdi burada. Üst kapağını getirip takıyorum. Ve şurayı kapatıyoruz. Buradan su alır. İçeriye su girebilir. Ancak diğer taraftan gireceğini zannetmiyorum. Şunun da pillerini takalım. Evet, kumandamız da ışık yanmaya başladı. Kumandanın su geçirip geçirmemesi pek de umurumuzda değil. Evet, şu anda maalesef ki teknemiz çalışmıyor. Çünkü sanırsam suyla temas etmesi gerekiyor. Ben bunu kendim eğer ayarlarsam bir suda falan böyle çalıştığını size gösterecek bir video koyarım araya. İnşallah. Evet, şu an videoyu kurgularken tekneyi çekmediğimi fark ettim. En azından nasıl çalıştığını görmeniz açısından şöyle lavaboda deneyeceğim. Teknemi bırakıyorum. Bu şekilde duruyor. Şu kumandayı açacağım. Ve çalışıyor. Gücü biraz düşük gibi, pillerden olabilir tabii. Şöyle gördüğünüz gibi ileri geri gidiyor. Kumandada her motoru bireysel çalıştırabiliyoruz. Sağ tuşumuz sol motoru ileri geri yapıyor. Sol tuşumuz sağ motoru ileri geri yapıyor. Şimdi sırada şöyle bir ürünümüz var. Kutusu yine kendinden geçmiş bir ürün. Bu bir metal dedektörü. Çok karşıma çıkan bir metal dedektörüydü. Kutudan böyle çıkıyor. Başka ne var? Kağıdı var. Bir şey daha var içerisinde. Vay, kılıfı var. Ve şöyle bir tutmamız için kablosu var. Kılıf bu arada hoşuma gitti. Şöyle içerisine koyup şurada da sanırsam çıt çıtlı. Bu iyi düşünülmüş. Koymaya da bilirlerdi. Kutusuna koyup böyle taşıyabiliyoruz. Ve pille çalışmasına en çok sinir olduğum bir ürün. Ya şu ürünü neden pilli yaparsın ki? Yaptığı pil de zaten bulması ayrı zor olan pil. Ya şuraya bir tak işte bir batarya şarj edelim bunu. Pil, şöyle bir pil aldım. Şu dokuz voltluk pillerden bununla çalışması gerekiyor. Artıya artıya eksiye eksiye takacağız. Şöyle yapsak yeterli olacaktır. Hatta bunun ipini de takalım. Kalitesi de yine fena değil bu arada. Gerçekten iyi. Işığı yandı ve çalıştı. Şöyle tutabiliyoruz. Hatta şöyle yerde sürüklerseniz gördüğünde öter. Bu ışık kapanmıyor mu? Evet, ışığı kapanmıyor. Pille çalıştığı yetmezmiş gibi bir de ekstra enerji harcıyor. Mükemmel. Kapanmıyor. Çalışıyor.
Bununla çok derindeki şeyleri arayamazsınız ama yüzeyden kumsalda falan aslında iş görebilir. Güzel, stabil çalışıyor. Bu da güzel düşünülmüş bir şey. Asarsınız böyle gezersiniz. Bunu beğendim. Bu çok güzelmiş ama şu ışığı da kapatabilseydik keşke. En azından boşuna enerji tüketmezdi. Şuradan düğmesi var. Düğmeye bastığınız an açılıyor. Açıldığı anda zaten hazır. Normal şartta ötmüyor zaten. Ama metale yaklaştığı zaman. Peki yakınlık algısı var mı? Evet, yaklaştıkça artıyor. Ve titreşim de veriyor. Elinizde titriyor bunun içerisinde. Kapatıp kılıfına koyup yolunuzda devam edebileceğiniz bir ürün. Beğendim. Bu da güzelmiş. Bırakalım buraya. Bu bir dijital mikroskop. Şöyle çok karşıma çıktı. Türkiye'de de var bundan ancak Türkiye'deki e, mantığını anlayamadım. Çünkü yurt dışından aldığımda üç ayrı kategorisi vardı. Bir tanesinin sadece U S B girişi vardı. Yani sadece bilgisayara takabiliyordunuz. Ve ardından üçün bir modeli vardı. Yani bunun gibi üçün bir modelini de hem telefonlara hem Type-C girişi hem de bilgisayara takabiliyorsunuz. Ancak üçün bir modelinin bir de şöyle versiyonu vardı. otuz ve iki yüz wattlık. otuz ve iki yüz watt ne denli bir değişiklik gösteriyor bilmiyorum. Acaba içerisindeki L E D'in parlaklığı mı yoksa kameranın aldığı güçten dolayı kalitesi mi bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bendeki model üçün bir iki yüz wattlık model. Alabileceğim en iyi modeli aldım. Yani şu anda bu modelin bundan daha iyi bir versiyonu yok. Kutumuz şuradan açılıyor. Kutunun içerisinden şöyle bir şey çıkıyor. Bu galiba tutması için. Evet. Mikroskopumuzu buraya takıp tutturabiliyoruz. Kalitesi eh işte iyi yani. Fena değil diyebilirim. Şuradan mikroskopun ve içerisinde ıvır zıvır kağıtlar var. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Mikroskopumuzu şöyle çıkartalım. Şimdi bunun bir de ekranlı modeli var tabi. Yani sadece şunu şuraya taktınız mesela. Yukarısında ekran olan modeli var. Aslında o modelin içerisinde de bunun aynısı var. Sadece ekran da takmışlar. Ben onu almadım. Kalitesini gördükten sonra belki onu da alıp inceleyebiliriz. Şurada ilk gözüme çarpan şeylerden birisi de open kısmı var. Ha. Kamerası için. Tamam. İçeride kameramız, yanında ledlerimiz var. Şöyle göstereyim. Şurada zoom kısmımız var. elli x ve bin altı yüz x, yani bin altı yüz x zoom yapabiliyormuş. Deneyeceğiz. Şöyle üçün bir modeli dediğimiz. Şimdi yine değişik şeyler yapmaya çalışmış. Burada eski tip girişimiz olan şurayı bir açalım. Şurada gördüğünüz gibi eski tip giriş, micro U S B girişi. Ardından şurayı kapattığımızda U S B girişine dönüşüyor. Güzel olmuş aslında. Burada da Type-C. Yani şunu açıyoruz. Type-C için getirip buraya takıyoruz. Bir dönüştürücü oluyor. Bu şekilde telefonlarda da çalışabiliyor. Ki sanırsam Apple telefonlar için uygun değil. Çünkü Apple için bir girişi yok. Ya da Apple için bir giriş yarattığınızda da Apple'da çalışabilir mi bilmiyorum.
Ancak herhangi bir şeyin de Apple destekli olduğu söylenmiyor. Ben bilgisayarda deneyeceğim. O yüzden şurayı kapatıyorum. Şimdi bir uygulaması var tabii bunun. Neydi bunun uygulaması? Inscam. Inscam diye bir uygulaması var. Ancak bilgisayara bu uygulamayı kurmamız gerekiyor mu bilmiyorum. İnşallah gerekmiyordur. Şöyle getiriyorum. Sizler de tabii görebilin. Şuradan bilgisayarımın U S B girişine takıyorum. Bilgisayarıma bağlandı. İçerisindeki ışığı da yandı. Şimdi şunu normalde kamera olarak algıladığı için bilgisayarım normal kamera uygulamasında çalışması gerekiyor. Bu ürünü telefonlarda çalıştırmak için telefonlara uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bilgisayarda çalıştırmak için de bilgisayarda U S B girişine takıp bilgisayarınızdaki kamera uygulamasına girmeniz yeterli. Yani bilgisayarda bir kurulum gerektirmiyor. Şimdi şurada bir tuşumuz var. Bu içerisindeki L E D'in parlaklığını ayarlıyor. Hatta kapatabiliyor. Şurada da ayrı bir tuşumuz var. Şu anda bir şeye yarıyor gibi görünmüyor. Ama benim en merak ettiğim yakınlaştırmayı ne kadar iyi yapıyor. Şu anda bakıyorum. Netlemeye çalışayım. Mesela şurada masaya netleyeceğim. Peki şu an kaç x zoom'dayız? Şu anda en sondayım. Şunu şundan çıkarsak kendimiz tutsak olmaz mı? Mesela şöyle bakın. Şuraya direkt dayadım ve masamın örtüsünün birbirine geçen tüm iplerinin detayını görebiliyorum. Daha da uzaktan bu şekilde görünüyor. Parmağımız nasıl görünüyor burada? Ne oluyor orada? Görüntü kalitesi çok iyi. Şu anda parmağımda açılıp kapanan bir şeyler var. Ve parmağımın üzerindeki galiba bu siyah siyah şeyler etraftan gelen pis mikrop falan şeyler mi acaba? Bakın parmağımda şu anda bir şeyler açıp kapanıyor. İçeride su sevmiyor. Bakın. Şuradan deliklerden içeri su giriyor. Hava alıyor parmağım. Ve onu görebiliyorum. Görüntü kalitesi çok iyi ve parmağım terlediği için mi acaba bu şeyler? Gözenekler sürekli açılıp kapanıyor ve içerisinden sıvılar çıkıyor. Ve elimi Çin'den gelen her kutuya dokundurduğum için elimde şu anda bir ton şey var. Ve bu gördüğün şey sadece bir parmağım. Açılıp kapanan gözenekler gerçekten çok harika görünüyor. Parmağımın üzerinde garip garip bir sürü şey var. Şuraya baksanıza. Galiba bunlar Çin'den gelen değişik toksinler. <laughs> Yani bunlar gerçekten de gözle görünmeyecek şey. Üzerime silsem, temizlesem. Ve gitti bu arada şeyler. Elimde gördüğüm o şeylerin hepsi. Şurada galiba kıl değil de tüy parçası diye zannediyorum. Kıl böyle görünmez. İzlemesi çok zevkli. Saatlerce şunu yapabilirim. Sildiğim zaman o gözenekler daha da belli oluyor. Bakın. Görüntü çok iyi. Acaba kıllar nasıl görünüyor? Size bir şey diyeyim mi? Ürün gerçekten çok kaliteli ve fiyatının bayağı üstünü veriyor. Şu anda oturup saatlerce sıkılmadan izleyebileceğim bir görüntü bu. Aslında vücudumuzdaki ince sandığımız kılların ne kadar kalın olduğu. Farklı farklı ürünlerde nasıl görünüyor? Mesela şu ürünün üzerinde nasıl görebilirim? Aldığımız teknenin üzerindeki boya böyle görünüyor. Daha da yakınlaşırsak aslında kusursuz sandığımız boyanın hiç de kusursuz olmadığını görüyoruz. Az önce parmağımla sildiğim kısım Gerçekten mükemmel bir görüntü deneyimi sunuyor. Bunu tabii ki de daha detaylı inceleyeceğim. Neyse, bunu artık çok fazla abartmayacağım. Ama çok beğendim. Çok kaliteli bir ürün. Bununla gerçekten çok kaliteli işler yapılabilir. Tabii ki sırf bunu da eğer güzel çıkarsa videolarda kullanmak amacıyla almıştım. Bununla her videoda çok güzel işler yapılabilir. Evet, şöyle bir ürünümüz var ve eğer gerçekten sorunsuz çalışıyorsa, vaat ettiği gibi çalışıyorsa her insanın bence ihtiyacı olan bir ürün. Bu bir gizli kameraları size gösterdiğini vaat eden gizli kamera dedektörü. Böyle bir kutudan çıkıyor. Burada şarj kablomuz var ve şarj kablomuz Type-C. Ürünümüz Type-C. Ya şöyle bir ürüne bakın. Batarya koymuşlar. Batarya koymakla yetinmemişler. Type-C koymuşlar. Ancak şöyle bir ürün yapıp böyle bir ürün yapıp buna şarj edilebilir bir özellik koymuyorlar. Batarya koymuyorlar. Ben de buna cidden tilt oluyorum. Yani şöyle bir üründe bile Type-C var. Şu an büyülendim mesela. Yani bu artık çalışsa da çalışmasa da benden geçer not aldı. Type-C çünkü. Neyse, umarım şarjı vardır. Şuradan basıyoruz ve ışığı açılıyor. Şimdi olayı şu aslında. Şuradaki bu delikten bakıyorsunuz. Bu ışık sizlere kamera lenslerini gösteriyor. Kamera lensleri parlıyormuş. Hemen deneyelim. Şu anki kamerama bakıyorum. Lensler parlıyor mu? Size bir şey diyeyim mi? Şu anda ortamdaki ışıkların açık olmasına rağmen bile bu ürün, bakın, kamera lenslerinin hepsini gösteriyor. Yandaki ikinci kameraya bakıyorum. Şöyle bakmam yeterli olacaktır galiba. Onlar da gösteriyor. Ürün gerçekten hoşuma gitti. Şu selektör modunda, açılıp kapanır modunda tüm kamera lenslerini sizlere sorunsuz gösteriyor. Lensler parlıyor. Ya şöyle bakmak bile yetiyor aslında. Şöyle baktığınızda da parlayan lensleri görebiliyorsunuz. Bir otele falan gittiğinizde en kötü cebinizde anahtarlık olarak taşıyın. Bakın nasıl şu anahtarlık olarak takın. Bu ürün sizlere gösterecektir lensleri. Bunun incelemesini çekeceğim. Belki de bir otelde falan deneme yaparız. Hatta kendim bir alana gizli kameralar koyarım. Bakalım bunun onları görebiliyoruz mu? Ancak ürün benden geçer not aldı. Fiyatı da uygundu. Tipi de güzel ve Type-C. Gizli kameralarda görmenize yardımcı oluyor. Hoşuma gitti. Ve son ürünümüz. Bu bir yaka mikrofonu. Bu yaka mikrofonunu almamın sebebi aslında en ucuz yaka mikrofonu ne kadar kullanışlı diye bir short videosu çekmek için aslında. Bir kısa video çekmek için aldım. Yani bunu tabii de kullanmak için almadım. Şöyle bir kutumuz var. Kutumuzun içinden sadece böyle bir poşette yaka mikrofonumuz çıkıyor. Bu piyasada belki de dünya üzerinde alacağınız, göreceğiniz en ucuz yaka mikrofonu. Şöyle bir rüzgardan engellemesi için, rüzgar seslerini almaması için koruma şeyimiz var. Kablosunu bir açalım. Şöyle bir kablo boyutu var. Bu ürün için yeterli bence. Şurada clips. Bunu getirip bu şekilde yakamıza takıyoruz ve kullanıyoruz. Bunu bir kanalıma çekeceğim kısa videoda inceleyeceğim. Kendi kullandığım yaka mikrofonumla karşılaştıracağım. Şu anda alabileceğiniz en iyi kablolu yaka mikrofonlarından biri bu. Fiyatı Türkiye'de almaya kalktığınızda maksimum yüz kırk yüz elli T L olacak bir ürün. Yani dünya üzerinde belki de alabileceğiniz en ucuz yaka mikrofonu. Ve bakalım gerçekten pahalı yaka mikrofonlarını almaya gerek var mı? Bu tarz bir inceleme yapacağım. Hoşuma giden ürünler oldu. Hatta neredeyse tamam hoşuma gitti. Şu mikrofonu denemedik ancak ona da bakarız. R C teknemiz sorunsuz çalışıyorsa ki çalışıyordur.
Sadece şu an deneyebileceğim bir ortam yok burada. Suya temas etmesi gerekiyor. Metal dedektörümüz çok güzel çalışıyor. Şu kamera göstericimiz Type-C ile şarj olabiliyor. Çok güzel çalışıyor. Mikroskobu söylememe bile gerek yok. Şu anda bize gerçekten mükemmel görüntüler sundu. Harika bir şey. En beğendiğim ürün, açık söyleyeceğim, bu oldu. Yani bu fiyata böyle bir performans, böyle bir görüntü kalitesi, daha iyi bir ürün olacağını düşünmüyorum. Daha arşa çıkacak bir ürün düşünmüyorum. Bu tarz şeylerle ilgili farklı video fikirlerim vardı ve artık bu ürünü gördüğümde bu videoları çekebileceğimi anladım. Uygun fiyatıyla gerçekten beni cezbetti. Uygun fiyat ve performansıyla. Ürünlerimiz bu kadardı. Videomuz da bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerik için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.